Ha, o da mı? Evet.
Konuşuyorum, resim çekiyorum. Bugün TÜBİTAK
Fen Lisesi.
yerleşkesinde aşı toplantısı vardı. Oradan geliyoruz. Epey yoruldum. <laughs> Size uzun bir nutuk veremeyeceğim. Bu sosyal bir etkinlik toplu olduğunuzu söylediler ve gerçekten bu gibi etkinlikler ve girişimler önemli. Umarım Türkiye'ye ve Türkiye'nin her yerine hizmetlerde bulunursunuz ve ülkemizin kalkınmasında faydalı olursunuz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Kusura bakmayın.
Hocam, müsaade isterseniz soru alsınlar mı? Bir tane soru en azından. Siz daha iyisiniz sorularda.
Oldu.
Belki hocam müsaade ediyor. En azından sağ olsun gerçekten gün boyu yorgundu ama iki soru alacağız. Biri erkek, biri kızlarımızdan. Kim olacak bilmiyorum o şanslı ama iki sorunuza cevap verecek hoca. Evet, bir el kalktı. Evet, kendini tanıt. Evet, mikrofon bekle.
Hocam selamünaleyküm. İsmim İdris.
Kim?
İdris Ergin.
Evet. Nereden geliyorsun?
Tokatlıyım. Tokatlıyım. İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
Fatih'te oturuyorum.
Evet, soru.
Hocam Güneydoğu'nun uçsuz bucaksız kentinden sizin bir de o dönemler iletişim yok, bilgisayar yok, bilgiye erişim zor. Amerika'ya uzanan hayat hikayenizde 3 tane kriter söyleyecek olsaydınız veya tek cümleyle özetleyecek olsaydınız ne derdiniz?
Hocam şu, yani siz işte Güneydoğu'da Mardin'den çıktınız. Yani bu Amerika'ya kadar uzanan yolculuğunuzda 3 tane, belki tek de olabilir ama başarı için bu başarıdaki şey nedir? Parametre sizin açınızdan.
<clears throat> Çok çalışmak birincisi ve zorluklarla karşılaştığınızda, işler iyi gitmediğinde inatçı olmak ve üçüncüsü de yurt sevgisi, memleket sevgisi.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz.
Evet, çalışmak, sabretmek ve yurt sevgisi. Evet, bir de bu tarafta varsa, evet, ön taraftan, evet, onu da alalım. Gerçekten hocamız buraya, ben en azından sizlere cesaret vermek için burada.
Öncelikle merhabalar hocam. Adım Esra. İstanbul'da yaşıyorum. O evimden geldim. Yurt sevgisi deyince aklıma geldi benim özellikle. Şu dönemdeki gençlerimizde özellikle yurt dışı merakı çok fazla var. Yani yurt dışına gidip bir şeyler yapabilmek istiyorlar. Orada hayatlarını devam ettirmek istiyorlar. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Neden böyle olduğunu düşünüyorsunuz? Bunu engellemek için ne yapabiliriz? Bu konuda ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Şunu hocam soruyor.
Teşekkürler.
Yani siz yurt sevgisinden bahsettiniz ama Türkiye'de birçok genç kariyerini ilerletmek için yurt dışına gitmek istiyor. Bunu engellemek için ne yapmalıyız?
Yurt dışına gitsinler ama gittikten sonra geri dönsünler. Benim yaptığımı yapmasınlar. Yurt dışındaki tecrübeler ve başka kültürleri görmek, başka değişik şekilde dünya görüşü ve düşünceleri olan insanları görmek, onlarla iş yapmak önemli. Onlardan öğrenecek şeyler var. Fakat bizim bu memlekete borcumuz var. Borçtan öte, borçtan öte bende yurt sevgisi var. Ve umarım hepinizde var. O bakımdan yurt dışına çıkma fırsatı olunca çıkın. Ama Türkiye'nin size ihtiyacı var. Mutlaka geri dönün. Oldu, çok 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 sağ olun, çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.